Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha karşınızdayım. Hepinizi sevgiyle selamlarken kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Şimdiki burcumuz Yengeç Burcu. Hayatın en güzel burcu, en güzel anlamı diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle falımıza başlayalım. Bakalım yengeçleri neler bekliyor. İlkin kartımızı açıyoruz. Para, zaman ya da çaba hediyeleri diyor. Evet, Yengeç burcuna para ve zamanla harcadıkları emeğin, çabanın hediyelerini alacaklar. Para geliyor. Yeni kariyer fırsatları var. Bir kredi almak ya da bütün borçlarınızı kapatıyorsunuz yengeçler. Ocak ayına başlarken bütün borçlar gitti. Daha Ocak ayına girmeden borçları kapattık. Bakalım. O yengeç burçları, ne tasınız var, ne derdiniz var. Bakın bir yolculuğa çıkacaksınız burada. Kısmetiniz dışınıza taşmış. İrili ufaklı haberler ve güzel bir uzun yolculuk yapabilirsiniz. Güzel haberler alıyorsunuz. Biraz akıl karışıklığınız, kararsızlığınız var. Fakat parlak bir gelecek sizi bekliyor. Büyük bir balık kısmetiniz var. Büyük bir para girişi. İstediğiniz ev, araba ne olursa olsun alıyorsunuz. Bakın büyük bir para girişi, irili ufaklı kısmetler var. Kısa bir yolunuz var. Ondan sonra büyük bir koli hediyeniz var burada. Bu da büyük bir balina. İki ayrı büyük fırsatınız var yengeçler. Gerçekten çok kısmetlisiniz. Hem yengeç erkeği hem yengeç kadını. İkinize de ayrı kısmetler var. İkinizde de balinalar var. Yengeç erkeği ocağın 4'ünden sonra bu kısmete vakıf olacak. Yengeç kadını da ocağın ikisinden itibaren Ocak ayının biri, ikisinden itibaren kısmetiniz ayağınıza geliyor gerçekten de ve büyük kısmetlere rağmen oluyorsunuz. Büyük kısmetler elinize geçecek. Dışarıdan irili ufaklı mesajlarınız, haberleriniz ve mutluluk dolu çığlıklarınız var. Burada gerçekten de şu anda gördüğünüz üzere bir ay doğmuş. Gizli duyguların hepsi açığa çıkacak. Burada kuşunuz var. Uzak olduğunuz sevdiklerinizle kavuşma yakın ve sevdiğiniz birisi varsa sevdiğinizle kavuşuyorsunuz. Bakın sizin de burası yüzük şeklinde ve sizde de yüzükler var. Yüzükle birlikte evlilik teklifleri ve gizli duygular ortaya çıkacak diye görüyorum ben burada. Gerçekten de böyle dökülsün efendim. Bir yumurta var. Siz yengeçler Ocak ayında çocuk sahibi olabilirsiniz 2021'de ve büyük kısmetler geliyor size ve büyük olaylar yaşayacaksınız.
Evinize ay doğacak, bolluk bereket gelecek, istediğinize kavuşacaksınız diye görüyorum buradan yengeçler sizin de. Bakalım ne görünüyor. Evet, ilkini açtık. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seçmen gerekiyormuş. Ocağın başında bu. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı ve bir projenin başarıyla tamamlanması ve gerçekten de bir bolluğa eriyorsunuz. Büyük bir bolluk sizi bekliyor. Hem yengeç kadınını hem yengeç erkeğini. Kaçırılan bir fırsat var. Hoşnutsuzluk ve sıkıntı oluşacak içinizde ama bu fırsatı kaçırmış olabilirsiniz 2020'de diyor. Ama gözlerinizi fırsatlara açın. Aynı fırsat 2021'de gene geliyor. O fırsatı yakalayın diyor. Çünkü bakın mutluluk, huzur, bolluk diyor. Gerçekten de o fırsatı tekrardan yakalayabilirsiniz diye görüyorum buradan ben. Ve tavsiyem de fırsatlara gözlerinizi açın. Fırsatlarınızı kaçırmayın. Baş melek, denge kartı geldi. Son bir kart daha çekmek istedim size. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat gerekiyormuş ve mükemmel zamanlamayı bekleyin. Fırsat tekrar kapınızda diyor. Yani 2021 Ocağın ilk haftasından itibaren kısmetli giriyorsunuz yengeç burçları. Siz ikinci haftasında bayanlar başlıyorlar kısmetlerine. İkinci haftada ve ikinci haftaya geçmeden de mesela ocağın ikisinden sonra ikinci haftaya doğru bayanlar kısmetlerine başlıyorlar ve ocağın dördünden sonra da o ikinci haftaya geçişte de yengeç erkekleri kısmetlerini alıyorlar. Hem para hem bolluk hem de ev, araba ne istiyorsanız o gelecek size. Umarım istediğinize kavuşursunuz. Sevgililer de barışıyor. Yengeç burcu sevdikleriyle barışacaklar. Bol mesajlar, bol hediyeler, bol fırsatlar kapınızda yengeçler diyorum. Ve sıkıntılarınızın azalacağı, borçların ödeneceği bir yıl geliyor. Muhteşem bereketli bir yıl sizi bekliyor. Muhteşem ve güzel bir Ocak ayı ve sorunlarınızın çaresi de geliyor diyorum. Size de mutluluklar yolluyorum. Kucak dolusu sevgiler, bol bereketli ömürler, sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu, aşk dolu, sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum yengeçler. Hoşça kalın.